Borsan, Samsun'da yaptığı Türkiye'nin en büyük alüminyum entegre tesisini incelemeleri için Türkiye genelindeki bayi ve müşterilerini planlı takvim dahilinde Şubat ayından itibaren Samsun'a davet etmeye başladı.
Burası otuz bin metrekare bir alan. yetmiş milyon dolar
Samsun'a davet edilen Ege bölgesindeki otuz iki bayi ve müşterisi, Yurt içi Satış Müdürü Adil Güngör'le Ege Bölgesi Satış Müdürü Ahmet Karataş'ın eşliğinde ilk olarak Samsun Serbest Bölge'de faaliyet gösteren şirkete giderek incelemelerde bulundu. Ege Bölgesi heyeti daha sonra Samsun'da özel bir hastaneyi ziyaret ederek Genel Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Remzi Karşı, Kurumsal İletişim Müdürü Meral Kıvırıcı, Kurumsal Pazarlama Müdürü Sezgin Kaçak tarafından karşılandı. Hastanenin Doktor Kamil Furtun toplantı ve konferans salonunda Yardımcı Doçent Doktor Remzi Karşı tarafından hastane hakkında bilgiler verildi.
bir hastane turundan sonra e, sizleri uğurlayacağız. Tekrar hoş geldiniz.
Heyete daha sonra hastane gezdirildi.
Yani çayı, kahvesi falan her şey burada.
Ege Bölgesi heyeti daha sonra Haber Medya Grubu'nun Borkonut Niş İş Merkezi'ndeki çalışma ofislerini de ziyaret etti.
Hoş geldiniz.
Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun, Haber Medya Grubu Satış ve Pazarlama Direktörü Hülya Hacıoğlu, Haberaks Televizyonu Genel Yayın Koordinatörü Fatih Korkmaz, Haber Gazetesi Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Okan Aralan ve Haber Medya Haberler Müdürü Erdem Erol tarafından karşılandı. Uzun, Borsan'ın Ege Bölgesi bayi ve müşterilerine Haber Medya Grubu hakkında bilgiler verdi.
Amasya tarafının Merzifon'a her akşam araba çıkarıyoruz. Günlük satışımız sekiz bin ile on bin arasında. Ee, tabii bugün e, Samsun'da nereye giderseniz gidin, hangi esnafa giderseniz gidin, gezerken bile e, haber gazetesini her esnafta görebilirsiniz.